Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber yeni bir güncelleme gelecek arkadaşlar.
Hı? Ya.
Bu güncelleme ne güncellemesi biz de bilmiyoruz ama e, P K X D'nin yapımcısı e, şeyinde Instagram'ında bir tane video ve e, fotoğraf göndermiş. Fotoğrafta bir balina değil, bir sürü balina vardı burada ve hepsi dans ediyordu. Bir de özellikle bu balinalar, balinalarda bir de e, ipucular var arkadaşlar. O ipucular okuldaymış, biz de bilmiyoruz ipucuları. Ama ipucuların okulda olduğunu, okulda olduğunu ım, biliyoruz. Ama biz de görmedik gerçekten, ipucular okuldaymış da. Eee Bunlar ne? Resim bunlar bir. Bu bize ipucu. Balina, dondurma, takvim. Galiba bu güncelleme yaz güncellemesi olabilir. Ama zaten P K X D oyunda yaz. Ama bu yaz güncellemesi de olabilir. Burada o şeyler, hamburgerler hareket ediyordu da. Bu belki de yaz güncellemesi olabilir, değil mi Tuğba?
Evet.
Onun için arkadaşlar bu yaz güncellemesi olabilir. Çıkıyoruz şimdi.
Diğer yerlere bakalım ya onlarda da bir e, ipucu görürsek.
Şimdilik donduruyoruz. Arkadaşlar bir de e, şey var. Bura, e, bura e, e, bir de P K X'nin yapımcısıyla başka bir, yani P K X yine de e, tanıdık birisi. E, arkasında fotoğraf çekinirken E, şey görmüş, e, bütün balinaların dans ettiğini ve arkasında bir sürü de balinanın olduğunu görmüş. Ama aslında fotoğraf şey yaptığında ve böyle aslında böyle sonra fotoğrafı çektikten sonra böyle olmuş. Arkasında bir daha baktığında tüm balina, balinalar yok olmuş ve gördüğü gibi iki tane balina varmış sadece. Onun için arkadaşlar belki de bu güncelleme yaz güncellemesi olabilir. Ama bilmiyoruz biz de. Diğer ipucu dondurma olabilir. Ama biz de gerçekten bilmiyoruz. Çünkü orada diyordu ki dondurma. Dondurma olabilir belki yeni güncel, yeni şey. Zaten belliydi okulda gördükleri şeyler bir balina. Bir sürü balina olması. Mesela balinada yeni bir şey var. Takvim ne acaba? Takvim. Acaba evinize mi koyacaksınız? O ne? Ya da burada bir takvim mi olacak? P K X takvim mi gelme gelebilir şuralara? P K X takvimi gelebilir. Onun için arkadaşlar bilmiyoruz gerçekten. Ve dondurma diyor. Dondurma ne acaba? Sen biliyor musun Tuğba?
Hayır.
Ya şöyleydi. Ben kullanacağım tempek. Ya üzerinde falan buralarında ipucu varsa.
Tamam, biz bir bakalım yine de. Çünkü bugün ipucu bulmaya çalışıyoruz. Belki dondurmada da ipucu olabilir arkadaşlar.
İ- İkinci ipucu bulursak videonun ikinci kısmını yaparız.
Ama bilmiyoruz, bilmiyoruz. Hemen hemen geçelim buraya. Ee, acaba nasıl bir şey, ben çok merak ediyorum. Bir de arkadaşlar P K X D'ye yeni bir şey de gelebilir aslında. Neydi onun ismi? Hmm.
Güncelleme mi?
Yeni bir e, alan da gelebilir aslında. Çünkü arkadaşlar şu alan gördüğünüz gibi boş, bu alaya, bu yere yeni bir şey gelebilir. Gelecek de aslında, inşaata başlamışlar. İnşaata başlanıyormuş çok yakında. Orada inşaat olacakmış. Orada dronlar gelecekmiş. Robotlar gelecekmiş bir sürü. Bir de şu arkada da gördüğünüz gibi şey var ya.
Acıdan yüreğine tırmantan abi.
Yani arkada da size bir şey göstereceğim.
İpucu mu?
Ama arkadaşlar siz yine de bizim bakmadığımız yerlere de bakın. Belki oralarda, oralarda da ipucular bulabilirsiniz. Bir de arkada arkadaşlar şu yer. Neresi bilmiyorum ama ne zamandan beri bu yer böyle. Ama arkadaşlar burası genellikle benim bir kere burada çok durduğunuzda şu tarafın böyle çizgili olsa da gözüküyor. Burada dronlar falan var. Yeni oyunlar gelmiş. Bir sürü dizilmiş dizilmiş. Üzerine oyna simgeleri vardı ama basınca hiçbir şey olmuyordu. Onun için arkadaşlar.
Bir de bir de bir de oradaki şey hmm, hayvan kafalı çayın da e, yeni bir yere açılıyormuş.
Bari biz buradan bir şey alalım da küçük bir.
Onu da bilmiyoruz. Değil mi Elif?
Evet. Acaba ne? Çok merak ediyoruz.
Biletinde bir şey yap.
Alacağım da ne alayım? Şunu alayım mı? Bir de bir tek buna yeter. Dev robot halısı. Ee, bir tane daha vardı. Onun pembesi vardı. Evet şu. Keşke bunu alsaymışım. Yo.
Ben aldım mı?
İyi bir başlangıç mı? Mobilya. İlk defa mı alıyorum ben bu gibi yıldızlı mobilyayı? Hep dört falan yıldız alıyorum da. Ama P K X'de çok ipucusu olan çok güzel bir oyun arkadaşlar.
Bir sürü bug yapıyor.
Yani e, hiç silmeyi düşünmüyorum. Sonsuza dek oynayayım diyorum.
Benim en sevdiğim hali şey güncelleme hali.
Evet arkadaşlar.
Evine ağaç koysana evine.
Acaba nasıl bir şey hiç bilmiyoruz.
Evinde ağaç yok.
Ha?
Evine ağaç koysana.
Koymuyorum çünkü e, param yok hiç arkadaşlar.
Zaten e, zaten ücretsiz araç veriyor ya. Benim de param yoktu ama ücretsiz aracı kullandım.
Bunun ne? Alkış.
Hoppa.
Bir dakika bu.
Hoppa. Bir daha yapsana.
Hoppa.
Hoppa.
Arkadaşlar her tarafa ipucu olarak bakmanızı söylüyorum. Bakarsanız daha çok ipucular bulabilirsiniz. Biz şu an ipucularda sadece birkaçını gösterdik size ama arkadaşlar P K X'de her tarafta ipucu bulabilirsiniz.
Ben bulacağım bir tane.
Bir dakika. Bir dakika, şurada bir şey var. Şurada küçük bir şey gördüm de. Aa, ay yokmuş. Mesela arkadaşlar burada bir sürü şeyler var.
Gördüysen balonu, balina dansını gör. Meydis'im.
Bu da arkadaşlar zaten e, hep açık değildi. Bu da sonraki dönemlerde sonradan açıldı bu yerde Pet Shop'ta. Kuaförde sonradan açıldı. Crazy en başta vardı zaten. Okul sonradan açılmadı da. Bu taraf da boş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, boş yer var şurada. Ama buraya da eminim ki bir şey gelebilir şu kısım işte.
Fotoğraf çeksene fotoğraf. Ben ne fotoğrafı çekeceğini biliyorum.
Fotoğraf mı? Ne? Eskiden bir sürü takipçim vardı şimdi de.
Buraya gir. Güzel bir kıyafet giy.
Ay.
Aldıklarından bazılarını giy. Hayır, çekme de.
Ya niye?
Aldıklarından güzel bir şey
Başka bir şeyim yok ki.
var.
Saçımı boyatmaya gidecektim ya ben.
Ne? Bu taçın bence çok güzel.
Hayır, boyatacağım, boyatacağım diyorum ya.
Boyası güzel işte.
Ee, şey yapacağım, e, diğerisinden koyacağım. Şey oluyor mu diye bir bakmak istiyorum da. Nerede? Bu saç iyi biliyorum da. İşine biliyorum.
Rengini istemiyorum. İğrenç oldu.
<laughs> Evet gerçekten doğruyu söylüyorsun. Pek güzel olmadı. Hatta hiç güzel olmadı. Aa, bir dakika, ben bir şey yapacaktım ya.
Ben
Ben e, tenimi değiştirecek. Çünkü ben bu aralar çinli olmak istiyorum.
Evet, beyaz.
Beyaz ten.
Da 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 dam.
Beyaz ten. Da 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 dam. Ta da da dam. Tu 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 dum. Bu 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 bu.
Bademin bile gördü. Ha ha ha.
Benim badeciğim yok artık arkadaşlar.
Sana sen pet almadın mı?
Badeciğim. Aa doğru ya, ben petimi açmamışım. Pet almıştım da açmamışım arkadaş. Unutmuşum. Hemen gidelim evin yanında.
Kedin var ya.
Aa varmış ya, açmışım o zaman. Güle güle arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like like
Like like.
istiyoruz.
İstiyoruz.
Abone istiyoruz.
Abone istiyoruz.
Like like istiyoruz.
Like like istiyoruz.
Abone istiyoruz.
Abone istiyoruz.
Like like istiyoruz.
Like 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 istiyoruz.
Abone istiyoruz.
Abone istiyoruz.